Arkadaşlar bugün bir puşluk peşindeyiz. Bugün speedrun rekoru kıracağız. Ama nasıl kıracağız? Hileyle. Lan adama bak. Hangi adam ya o? Az önce hile vardı oyunda. Yok yok kanka, hile değildi o ya. Aynen. Rapor. <laughs> Rapor. <laughs> Yemin ederim hile ya. Her oyunu teker teker gireceğim. İlk olarak sola gireceğim. Sonra ikili, üçlü, dörtlü derken devam edeceğiz böyle. Skinimizi Steve yapalım da anlamasınlar. Heh. Craftwise'den bir tane komut rica ettim. Slash eşyalar yazdığım zaman tüm itemler bana geliyor arkadaşlar. Tek adam kılıç vesaire, Ender Pearl. Arkadaşlar özel komutumuzu yazıyoruz. E, direkt arkadaşlar yan takıma rushlıyorum. İlk yatağımızı kırdık abi. Gel bakalım. Sırada kırmızı var. İlk seni kıracağım ya, uzatmayalım oyunu işte ama beş saniye beş saniyedir bizim için. Sen, seni de eledim. Sıra sende mavi. Bir dakika, şu yatağından bir parça alayım da. Sonra konuşuruz ya. Sen de gittin. Bir dakikanın altında yapmaya çalışalım. Tamam, sen de gel. Gel bakalım şuraya. Gri de geldi. Gri'yi direkt Ender Pearl atacağım. Gri seni de kırdım. Gel bakalım şuraya. Son iki takım. E, moru da kırdım. Abi böyle kolay söylüyorum ama <laughs> gerçekten kusura bakmayın yani. Sen de gittin. Turuncu sen de gideceksin. Bu kadar basit yani. Arkadaşlar bir dakikada rekoru kırdık yani. Arkadaşlar şimdi bunu ikili deneyeceğiz. Bir dakikanın altına inebilir miyiz abi? Çok merak ediyorum gerçekten. Direkt komutumuzu yazdım abi. Yan takıma geldik. Kırdım direkt. Adam tekmiş zaten, yazık oldu adama. Tamam, size kırıyorum direkt. Arkana bakmayacak mısın sen? Tamam, seni de kırdım. Gittin. Arkandayım.
Buradayım. Elma yiyorum.
Kırmızı sen de gittin. Uyansana be. Ne oluyor? <laughs> Bir şey yok, bir şey yok ya.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
La oğlum kaçma. Oğlum! <laughs> Lan oğlum adam nereye uçtu? Neyse neyse, devam edelim. Merhaba. Şuradan bir tane balta çekelim. Ölün bakalım. Kırıyorum size direkt. Kırdım. Abi bir dakikanın altına insek güzel olacak gerçekten. Merhaba. Kimse yok mu? Turuncu da kıralım hemen. Üstten kırıyorum seni. Kırdım. Kıramadık. Şimdi kıracağım. Gel bakalım. Kaldı şimdi. Kaç dakikada kazandık? iki dakikada olmadı bu ya. Herkes beni izliyormuş. Arkadaşlar üçlü dolmuyor maalesef. O yüzden ben dörtlü gireceğim. Ee, arkadaşlar gerçekten tüm oyunculardan özür dilerim. Zaten bir parti yaptım bunları. Oğlum var ya, içim acıdı lan. Ee, herkesi tek tek öldürdüm, içim acıdı baya. Arkadaşlar bir dakikanın altında oyunları bitireceğim. İzleyin beni şimdi. Şuraya bir Ender Pearl atayım ben. Tam hızlı hızlı gidelim şöyle. Şurayı da attım Ender Pearl'ü. Kırdım sizi direkt. Gelin bakalım. Kırmızıya gidiyoruz şimdi. Oha, beni gördüler. Beni gördü bunlar. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Adam God Bridge yapıyor, bir saniye. Çok riskli. Tam son takım, son takım. Bir dakikanın altında yapacağız. Ama hayır ya, kazmalık iş var.
Abi o bedi açmam gerekiyor benim. Acil açmam gerekiyor. Bir dakikanın altına yapmam için bedi açmam gerekiyor şimdi. Bir dakika sakin olun be. Yatağınızı açayım ben mi? Öl bakayım. Öl bakayım. Bir dakikanın altı yaptık galiba. elli dört saniyede oyunu bitirdik arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar bir partta normal oynayalım. Lan adama bak. <laughs> Hangi adam ya o? Az önce hile vardı oyunda. Yok yok kanka hile değildi o ya. Aynen. Rapor. <laughs> Rapor. <laughs> Yemin ederim hile ya. Yok arkadaşlar hile değildi o ya. Ben eminim yani. Bu partta da arkadaşlar dediğim gibi normal oynayacağız. Aa. Ee, şimdi şeytan diyor ki özel komutu kullan, kafasına kafasına endipöl at. Yok tabii ki öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ben yapar mıyım öyle bir şey ya? Bir rahat olun ya. Ben buradayım. Ama sakin ol. Sakin olacak mı? Adamla eşit vuruyoruz abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. De en son falan kaplamaya çalışmış adam. Tam yatak kırdık artık. Azra hiç acımayacağım bu sefer biliyor musun? Nereye çıkıyorsun sen? Yakalayamayacağım seni ben şimdi. Azra bak buradayım. Gördün mü? Aa beni takmadı. Bak nereye geliyorsun kankam? İlla şu hareketimi yaptıracaksın. Ünlü hareketimi ya. Vallahi ya.
Bıktık ya.
Bu adam nerelerden gelmiş? Bu adam uzun uzun yollardan gelmiş. Şu an kırılacağından haberi yok ama. Şuradan da bir keskinlik basalım. Base'ine sahip çıkmalısın bence. Üstüme gel bakayım tekrardan. Gel gel üstüme gel. Şu ağaca çıkayım zaten olanlar olacak. Bak bunu yersen ölürsün ha.
Senin kafanı s**.
Ee, şuraya hafiften bir geçeyim ben. Kafana atladım bir anda. Tam bir canı var. Aldık bunu. Kırıyorum seni. Tam iptalsin. Şurada ben bir canımı rejenleyeyim. Gel şimdi karşıma. Gel bakalım karşıma. Sakin olmuyorsun ki oğlum. Bir daha gel üstüme. Güle güle. Hangi ara one versus one kaldık ya? Elmas set falan çekmiş güzel kardeşim benim. Görünmez oldun, helal olsun. Şuraya bir T N T bırakayım ben. Geldi. Vallahi geldi. İfşaladık mı bilmiyorum. Adam kendi base'inin önünde görünmezlik içiyor ya. Ben böyle bir şey görmedim cidden. Beni de kırmaya gidecek büyük ihtimal. E tamam ben de seni kıracağım. Göze göz dişe diş yani. Kırıyorum seni direkt. Hiç uzatmayacağım. Benim base'e geliyor galiba. Yaklaştı bir dakika, yaklaştı bu. Ender Pearl at bakayım. Kolay. Her neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Gerçekten oyuncular kusura bakmasın video için yani. Speedrun rekoru kırmak istedim ya sadece. Kızmazsınız diye <laughs> düşünüyorum yani. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.